Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde try except konusunu göreceğiz. Yani exception'ları, Python'daki hataları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Python'daki hatalar şunlar. Mesela biz kullanıcıdan belli değerler alıyoruz ya da programımız içinde belli şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ve bazı durumlarda ya bu değerlere göre hatalar çıkabiliyor. Mesela atıyorum bir sayının bir sayıya bölünmesinde mesela eğer bölen taraf sıfırsa bu sıfıra bölünemez hatası ortaya çıkarıyor Python'da. İşte bunların hepsi, bu bütün hatalar, Python'da çıkabilecek bütün hatalar exception konusu arkadaşlar. Yani hatalar konusu. Normalde böyle hatalar olduğu zaman Python şu alt satırda konsol kısmında bize hatayı direkt gösteriyor. Ve bu hatanın biz ne olduğunu anlayabiliyoruz ve programımız sonlanıyor. Ancak biz bazı durumlarda, hatta çoğu durumda sıkıntı çıkarabilecek kodları, sıkıntı çıkarabilecek, hata çıkarabilecek kodları biz elimizle işleyip arkadaşlar Python'ın programın bitmemesini sağlayarak programımızı yönlendirebiliyoruz. Yani hata durumunda yapacaklarımızı Python değil de biz söylüyoruz arkadaşlar. İşte bu konuda try except konusu. Şimdi Python'da hataları göstermek istersek şu şekilde oluyor. Mesela atıyorum arkadaşlar, ne diyebiliriz? Sayı 1 oluşturalım mesela. Daha sonra bu sayı 1'i input'la alalım arkadaşlar. Input'la kullanıcıdan sayı 1'i alıyoruz. Daha sonra bu sayı 1'i biz integer bir değere çevirmek istiyoruz arkadaşlar. İki tane integer'ın bölünmesini biz bulmaya çalışıyoruz. Int diyoruz. Daha sonra input diyelim yine. Sayı 2'yi biz kullanıcıdan aynı şekilde alalım arkadaşlar. Şimdi mesela böyle bir durumda ben sayı 1 bölü sayı 2 dersem eğer ve bunu çalıştırmayı düşünürsem ne olacak arkadaşlar? İki tane sayıyı gayet güzel bir şekilde bölebiliyor. Gördüğümüz gibi 3.0 sonucunu biz bulduk. Ancak eğer şöyle bir şey yapsaydık. Mesela sayı 1'e 12 diyelim. Ancak sayı 2'ye mesela bir string verelim arkadaşlar. Kullanıcı yanlışlıkla string versin. Mesela elma yazalım. Ne oluyor? Python bize bir hata mesajı çıkarıyor. Bu hata mesajının işte mesela line 2'de, yani ikinci satırda olduğunu söylüyor. Ve bu hatanın da bir value error hatası olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Ve bu hata neymiş? Buraya gönderdiğiniz karakter onluk tabanda olması gerekiyor gibi bir şey. Öyle bir şey söylüyor Python bize. Bu Python'da olan bir hata. Python'da bu varsayılan olarak, yani default olarak var. Ancak biz bu hatayı kendi elimizle işleyebiliriz. İşte bu try except konusu arkadaşlar. Ya da mesela şöyle bir örnek yapalım.
Run try except diyelim. 12 bölü 0 diyelim. Bu sefer ne hatası verdi? Zero division error hatası verdi arkadaşlar. Bu hatanın adı zero division error'muş. Yani sıfıra bölünme hatası diye düşünebiliriz. Division by zero diyor gördüğümüz gibi. Yani bir sayı sıfıra bölünemez anlamına geliyor arkadaşlar. Ve Python'da kendi içinde bir hata. Şimdi biz bu hataları bu dersimizde Python böyle programı sonlandırmayacak da ya da böyle hata mesajı basmayacak da biz bunu kendimiz bastıracağız. Kendimiz kendi cümlelerimizle kullanacağız, söyleyeceğiz arkadaşlar. Bunu yapmak için de bizim try except'e ihtiyacımız var. Şimdi bunları açıklamak gerekirse şöyle. Try konusu, pardon, try bloğu, try bir blok oluşturuyor arkadaşlar. Bu bloğun içinde hata çıkarabilecek kodlar yazılıyor. Mesela hata çıkarabilecek kodlar burada en basitinden print sayı 1 ve sayı 2. Bu ne hatası çıkarabilir? Deminden gördük. Bir value error hatası çıkarabilir. Belki ileride göreceğiz ya da ileride bir sürü hata var Python'da. Type error hatası verebilir. Zero division hatası verebilir. Bunların hepsi hata verebilir arkadaşlar. Ya da başka bir satır yazarız. O da bir hata verebilir. İşte bunlar hata verilebilecek kodlar bu try'in içinde yazılıyor. Peki bu try'in içindeki hata verebilecek kodlar hata çıkarırsa ne olacak arkadaşlar? Yani sorun çıkarırsa ne olacak? Sorun çıkarırsa try içinden çıkıyor ve daha sonra bu hatayı nerede böyle programcı nerede böyle bu hatayı yakalamaya çalışıyor ona bakıyor. Mesela gidiyor gidiyor gidiyor. Evet, programcı bu hatayı şurada yakalamaya çalışıyor diyor ve o satıra giriyor. Şimdi try except konusu bu. Yani try'da hata verebilecek kodları yazıyoruz. Kodlarımızı try'in içinde yazıyoruz. Ve except kısmındaysa bu hata durumunda yapılacak işlemlerimizi de except kısmında yapıyoruz arkadaşlar. Biraz uzun oldu ancak şimdi çok kolay bir şekilde anlayacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi en baştan tekrar yazacak olursak yine sayı 1'i arkadaşlar biz input'tan alalım. Sayı 1 şeklinde alıyorum ben input'umdan. Daha sonra sayı 2'yi input diyelim. Ve sayı 2 diyerek arkadaşlar bunu da şu şekilde alalım. Şimdi iki tane sayımızı aldık. Şu integer'ı çevirmedik. Neyse, try'in içine çeviririz. Şimdi arkadaşlar bizim hata çıkarabilecek kısımları ne yapıyorduk? Try'in içine yazıyorduk. Try bloğumuz açıldı. Burada bir sürü kod yazabiliriz. Bunların hepsi hata çıkartmak zorunda değil. Sadece bir tanesi bile hata çıkartabilecek bir kod olsa bunun içine yazmak zorundayız arkadaşlar. Bu try'in içine yazıyoruz. Mesela sayı 1'i ben input'la almıştım. Bunu int'e çevireyim arkadaşlar. Yine sayı 1'i int'e çeviriyorum ve bunu tekrar sayı 1'e koyuyorum. Daha sonra sayı 2'yi aynı şekilde integer'a çeviriyorum arkadaşlar. Çünkü bu input'tan aldığımız değer bizim string değeri. Bunu integer'a çevirmemiz gerekiyor. Sayı 2'de aldım. Daha sonra arkadaşlar ben burada sayı 1 ile sayı 2'yi Birbirine bölüyorum. Şimdi eğer bizim kullanıcımız sayı 1 yerine 12 yazmışsa, sayı 2'nin yerine de E yazmışsa ya da elma yazmışsa mesela bu hata verecek arkadaşlar. Bu ne hatası veriyordu? Bu value error hatası veriyordu. Şimdi burada hata verecek eğer öyle bir şey girerse. Bu hata verdiği andan itibaren buradan dışarı çıkacak arkadaşlar. Yani try bloğu sona erecek, şu blok sona erecek ve buraya gelecek. Şimdi biz burada ne yapacağız? Buraya geldik. Burada bir hata çıkmıştı. Şu anda Python içinde tutuluyor bu hata. Burada hata çıktı arkadaşlar. Biz bu hatayı yakalamamız lazım. Yakalamak için de biz except diye bir şey yazıyoruz. Bu except, exception'ın kısaltması zaten. Except mesela burada benim value error hatası çıkabilir. Value error hatası çıkarsa arkadaşlar, ben bu except'in yanına value error yazıyorum. Yani eğer ben burada value error hatası alırsam bu try'ın dışına çıkacak ve bu except value error kısmına girecek. Çünkü hatamızla eşleşiyor. Bu durumda arkadaşlar, biz burada yapacağımız işlemleri burada yapıyoruz. Mesela ne diyebiliriz? Normal bir hata mesajı basıyordu deminden gördüğümüz gibi. Biz burada kendi hata mesajımızı kullanıcıya söyleyebiliriz. Lütfen onluk tabanda bir sayı giriniz diyebiliriz arkadaşlar. Onluk tabanda bir sayı. Onluk tabanda bir sayı giriniz diyoruz. Bunu dedik. İsterseniz bir çalıştıralım ve görelim arkadaşlar. Sayı 1 dedik arkadaşlar. Sayı 1'e 12 dedik. Sayı 2'ye de elma diyorum mesela. Evet, gördüğümüz gibi lütfen onluk tabanda bir sayı giriniz dedi. Burada ne oldu? Şu satır hata çıkarttı. Try'ın dışına çıktı arkadaşlar. Daha sonra try'ın dışına çıktı ve hatayı aramaya başladı. Hata nerede eşleşiyor? Except value error ile eşleşiyor arkadaşlar. O zaman ben buraya giriyorum dedi. Ve print lütfen onluk tabanda bir sayı giriniz dedi arkadaşlar. Peki birden fazla except satırı yazılamaz mı? Tabii ki yazılabilir. Mesela bu kodumuz burada zero division error hatası da verebilirdi. Yani sıfıra bölünebilme hatası da verebilirdi. Böyle bir durumda bir de zero division error hatası tanımlamamız gerekiyor. Başka bir except durumunda. Burada da biz şunu dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir sayı sıfıra bölünemez. Burada da bunu diyebiliriz. Şimdi eğer burada value error hatası olursa buraya girecek. Ama eğer zero division error hatası olursa buraya girecek arkadaşlar. Gördüğümüz gibi her hatayı, iki hatayı da biz kendi elimizle Python'ın normal varsayılan olanı değil de kendi elimizle bu hataları kullanıcıya söyledik arkadaşlar. İsterseniz bunu da çalıştıralım.
Mesela sayı 1 dedik 12. Sayı 2 de 0 olsun. Gördüğünüz gibi bir sayı sıfıra bölünemez dedi. Burada hata çıkarttı ve except buraya girdi arkadaşlar. Çünkü bu hata bir zero division error hatası. Buraya girdi ve bir sayı sıfıra bölünemez hatasını ortaya çıkarttı. İşte try except tamamıyla bu arkadaşlar. Hiçbir şey yok aslında. İlk başta karmaşık görünüyor. Bunu ben de farkındayım ancak hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Şimdi mesela bu iki hatayı sildik. İki hatayı birleştirmek istiyorum. Yani value error hatası alsa da zero division error hatası alsa da deyip bu şekilde yazıyorum. Yani iki hatayı da aldığı durumda bu except'in içine girecek. Burada diyecek ki bir hata oluştu diyecek mesela. Bunu ekrana basacak. Yani iki hata da olduğu zaman buraya girecek arkadaşlar. Çünkü ikisini birleştirdik. Run try except diyorum. Mesela 12 e diyelim. Bir hata oluştu diyerek bunu bize söyledi arkadaşlar. Bunu biz kendi elimizle Python'ın verdiği gibi değil de kendi elimizle biz bu hatayı handle etmiş olduk. Yani kendi elimize değiştirmiş olduk. İşte bizim hata çıkaran bütün kodlarımızı bu try'in içine yazmamız gerekiyor. Tabii dediğim gibi bu try'in içinde her hata durumuna yol açacak kodları yazmamıza gerek yok. Yani mesela burada normal print de yazabilirdik mesela. Bu hata çıkartmıyor ancak bu try'in içine yazabilirdik. Sıkıntı yok. Try'in içine aslında her şey yazılabilir. Try sadece hata çıkarabilecek kodları bizim elimizde değiştirmemize, normal varsayılan olandan çıkartmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi try except konusu bu şekilde. Bunları siz gayet güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Mesela bir sürü hata var. Bakalım ne hataları varmış arkadaşlar. Except diyorum. Except diyorum mesela type diyelim. Mesela tab error hatası varmış. Timeout error hatası varmış. Arithmetic error. Bir sürü error var arkadaşlar gördüğümüz gibi. Bunların hepsi bu except satırının içinde değiştirilebilir. Yani except satırının içinde kontrol edilebilir arkadaşlar. Bu bir sürü hatalar belki yani hepsiyle karşılaşmayabilirsiniz. Bu ileride, yani çok çok ileride belki çok değişik şeyler yapıyorsanız mesela burada bir timeout error diye bir şey var. Bu timeout error bildiğim kadarıyla network ile ilgili bir şey. Yani mesela şu şekilde biz bir dosya atıyoruz. Bu dosyanın mesela belli yani her bir dosyanın belli timeout'u var arkadaşlar. Hatta mesela bazı şeylerde derler ya işte dosya atılamaz, timeout oldu falan diye çıkar web sitelerinde. Buna benzer bir şey. Yani bir paket atılıyor mesela network arasında. Bu paket atıldığı zaman arkadaşlar yolda bir kaybolabiliyor ve timeout oluyor. Ve bu timeout'u biz bu except satırının içinde kontrol edersek paket tekrar yollayabiliriz. Ancak eğer except satırının içinde kontrol etmezsek paket tekrar yollayamayız.
Ve Python sona erer arkadaşlar. Programı bitirir ve paketimiz sadece ilk sefer gönderilmek zorunda kalır. Bu da tabii ki kötü bir şey. İşte try except bu açıdan çok önemli. İleride zaten mantığını anlayacaksınız. Bir sonraki dersimizde de biraz daha devam edeceğiz bu konuya. Ancak anlamadığınız kısımlar olabilir. Anlamadığınız kısımlar olursa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.